Buraya yansıtmamam gerekiyordu. Yarın öbür gün Toprak ve Rüzgar'ın önüne çıkar diye de çok pişmanlık duyuyorum. Elimden geldiğince de telefondan her yerden uzak tutacağım onları. Bilmiyorum mümkün mü? Sadece iyileşmeye çalışıyorum. Gerçekten iyileşmek istiyorum. Bu olayların kapatılmasını istiyorum. İyi kötü hiçbir yorum yapmak istemiyorum. Dediğim gibi ben bu süreçte inanılmaz yıprandım. Omuzlarım çöktü bildiğiniz. Yani bildiğiniz çöktü. Şimdi yeni mi anladım diyeceksiniz. Belki siz de kızacaksınız bana. Kolay şeyler yaşamadım. Anneliğimi unuttum belki de. Böyle videoların, bu olayların onların karşısına çıkma ihtimali bile beni bu hale soktu işte. Çok pişmanım yani. Olgunluğumu koruyamadım. Ne olursa olsun çocuklarımın babasıdır deyip buraya yansıtmamam gerekiyordu. Olayların bu kadar büyüyeceğini düşünemedim. Sinirimle, sinirim, öfkem, yaşadıklarım her şeyin önüne geçti. Gözüm hiçbir şeyi görmedi. Sağlıklı düşünemedim. Ama şimdi oturup sağlıklı düşününce olgun davranmadığımı fark ettim ve bu olayların bu kadar buraya yansımasına gerek yoktu. Böyle düşünüyorum. Dediğim gibi ne olursa olsun, ne yaşanırsa yaşansın çok daha kötüsü de yaşanabilirdi. Ama ben yine de onları burada anlatmamalıydım. Bunun pişmanlığını yaşıyorum gerçekten. Çünkü ileride çocuklarımın şunun babası şöyleydi, şöyle yapmıştı diye anılmasını istemiyorum. Bilmiyorum, çok yorgunum. İnanılmaz yorgunum. Bir an önce iyileşmek, toparlanmak istiyorum ama çok zamana ihtiyacım var sanırım. Biz Sevim ablayla konuşurken çok güzel bir cümle kurdu. Yani o kadar olgun, o kadar akıllıca konuşan bir kadın ki beni kendime getirdi gerçekten. Çocuklar eşya değil dedi. Bırak babaları ne zaman görmek isterse görsün dedi. Ne zaman görmek isterse görebilir. Bunu da buradan söylüyorum. İstediği zaman. Hafta içi hafta sonu fark etmez. Protokolde hafta sonu yazıyor ama her zaman görebilir. Çünkü çocukların babalarına da ihtiyacı var. Her anlamda, her an. Bari cumartesi hafta sonu geldi yine. Çocuklarının yanında olmasını istiyorum ondan. Sadece bundan sonraki süreçte sağlıkla ilerletebileceğimiz şey anneliğimiz, babalığımız olsun bari. Evliliğimizi, aile birliğimizi, ilişkimizi sağlıklı bir şekilde yürütemedik. Ama en azından bu saatten sonra anneliğimizi, babalığımızı layıkıyla yerine getirelim.